Zıpır tilki uyanmış, gölgesi yok sanmış. Koşmuş ormana doğru, macera başlamış. Tavşan Tonti demiş ki, göl kenarına bak. Tilki hemen zıplamış, patileriyle tak tak. Gölge suda belirmiş, ben hiç gitmedim ki. Tilki gülmüş, sevinmiş, dostluk bu işte sanki. Orman sesi yankılanır, her köşede bir kahkaha. Tilki ve tavşan oynar, gölge eşlik eder ara ara. Tilki yolda zıplamış, kuşlar ona şarkı söyler. Tonti bir
ALERJI kanalına abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.